Eskişehir Net'ten herkese günaydın. 28 Şubat günlerden pazartesi, yeni bir haftada Şubat'ın son gününde 10'da 10 programıyla karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Eskişehir'de bir aracın sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Yoldan çıkan araç takla attı ve şarampole yuvarlandı. Meydana gelen kazada araç sürücüsü hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre kaza Bursa-Kütahya yolu İnönü ilçesi istikametinde meydana geldi. Sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybeden araç yoldan çıkarak takla attı. Takla atan otomobil yol kenarındaki şarampole yuvarlandı. Kazada otomobil sürücüsü Mesut Saydan hayatını kaybederken yaralanan Okay G ise kaza yerine gelen 112 acil servis ekiplerince Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Kaza ile ilgili Bozüyük Cumhuriyet Başsavcılığınca inceleme başlatılırken hayatını kaybeden sürücü Mesut Saydam'ın cenazesi Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Evet, meydana gelen kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi yaralandı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı. Şimdi Uluönder'e gidelim. Baksan Sanayi Sitesi'nde boş yeşillik bir alana atılan çöpler, moloz yığınları hem görüntü kirliliği hem de çevre kirliliği oluşturuyor. Bölge halkı da oradaki çevredeki esnaflar başta olmak üzere herkesi duyarlı olmaya davet etti. Uluönder Mahallesi'nde yer alan Baksan Sanayi Sitesi'nde boş alana atılan çöp ve molozlar dikkat çekiyor. Yol kenarındaki yeşil alana duyarsızca dökülen atıklar görenleri endişelendiriyor. Farklı türden atık malzemelerin yer aldığı alanda bazı çöplerin ise önceden yakıldığı ve küllerinin orada bırakıldığı görülüyor. Duyarsızca atılan çöplerin çevreye zarar verdiğini dile getiren vatandaşlar, başta sanayi sitesindeki esnaflar olmak üzere herkesin daha dikkatli olması gerektiğini ifade ettiler. Evet, Baksan Sanayi Sitesi'nde son durum bu şekilde. Doğa yavaş yavaş bir çöplüğe dönmüş durumda. Herkesin biraz daha dikkatli, biraz daha duyarlı olması gerekiyor. Sıradaki haberimize devam edelim. Tepebaşı Belediyesi'nin öğrencilere sıcak çorba ikramı devam ediyor. 19 Mayıs Gençlik Merkezi'nde öğrencilerle buluşan çorbalardan bugüne dek çok sayıda öğrenci faydalandı.
Tepebaşı Belediyesi Gençlik Merkezleri ile gençlerin yanında olmaya devam ediyor. Bu kapsamda 19 Mayıs Gençlik Merkezi'nde sabah okula giden üniversite öğrencileri için saat 8.30'da başlayan ücretsiz çorba ikramı sürüyor. Sabah saatlerinde derslerine giden öğrenciler de soğuk havanın etkisinin sıcak çorba ile azaldığını dile getirdi. Gençler çorba ikramının bütçelerine de katkı sağladığını ifade etti. Yine Tepebaşı Belediyesi ile devam edelim. Kadınların hem sosyalleşmesi hem de ekonomik olarak özgürlük elde edebilmeleri için açılan örgü kursları kadınlardan yoğun ilgi görmeye devam ediyor. Örgü kursu kadınlardan tam not aldı. Tepebaşı Belediyesi'nin kadınlara yönelik açtığı kurslar mahalle sakinlerinin katılımı ile devam ediyor. Muammer Uludemir Deneyimli Kafe'de ücretsiz olarak açılan örgü kursu da kadınların yoğun ilgisini görüyor. 31 kursiyer kadının katıldığı kursta kendi ürünlerini üretmeye başlayan kadınlar hem sosyalleşmenin hem de ev ekonomilerine katkı sağlamanın mutluluğunu yaşıyor. Kadınlar el emekleriyle ördüğü kazak, hırka, bere, çorap gibi ürünleri ya sevdiklerine hediye ediyor ya da gelen talepler doğrultusunda satarak ev ekonomilerine katkı sağlıyor. Evet, kadınlar sosyalleşirken üretmeye, kazanmaya devam ediyor. Sıradaki haberimize geçelim. Hamam yolunda çay ocağı işletmeciliği yapan Mehmet Orus isimli vatandaş diğer işletmelerin aksine zam yapmadı ve hala çayı 1 lira 25 kuruştan satmaya devam ediyor. Durum böyle olunca doğal olarak da müşterisi artmaya başladı. Şeker ve çay fiyatlarının artmasıyla birlikte kafe ve çay ocaklarında bir bardak çayın fiyatı bir hayli yükseldi. Bazı kafelerde bir bardak çayın fiyatı 6-7 liraları bulurken çay ocaklarında da fiyatlar oldukça arttı. Hamam yolunda çay ocağı işletmeciliği yapan Mehmet Orus ise birçok işletmenin aksine bir bardak çayı hala 1 lira 25 kuruştan satıyor. Gelen müşterilerin hesaplı çay içmeleri için bir bardak çayı 1 lira 25 kuruştan sattığını belirten Orus, özellikle hamam yolunda oturan insanların çay içmek için kendi işletmesini tercih ettiğini söyledi. Orus, çok müşterim olmasa da ben bu elektriği ödeyeceğim, kirayı ödeyeceğim, aynı masrafı yapacağım. En azından buraya gelen vatandaşlar hesaplı çay içsin diye bu fiyattan satmaya devam ediyorum. Hamam yolunda benden çay alıp oturan çok müşterim var ifadelerini kullandı. Evet, artan maliyetler fiyat artışlarına sebep oluyor çoğunlukla. Ancak bu vatandaşımız, esnafımız çayına zam yapmamış. Böylelikle müşterisi de artmaya başlamış.
Çaydan sonra vazgeçilmez ikilisi, en azından bir zamanlar vazgeçilmez ikilisi olan simite bakalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz ay simite %20 oranında bir zam gelmişti ve 2 lira 50 kuruş olan fiyatı 3 liraya yükselmişti. Vatandaşlar da bu zammı oldukça yüksek bulmuş ve rahatsızlıklarını, eleştirilerini dile getirmişti. Son duruma baktığımızda simite gelen zam sonrası satışlar büyük oranda düştü. Eskişehir Ticaret Odası Meclisi'nin Ocak ayı oturumunda alınan karar sonrasında daha önceden 2 lira 50 kuruşa satılan simit fiyatına 50 kuruş zam yapıldı. %20 zamlanan simitin yeni fiyatı 3 lira olarak güncellenmişti. Eskişehir'de simit satıcılığı yapan Cengiz Erkan daha önce günde yaklaşık 100 simit sattığını belirtirken uygulanan zamlar sonrası günde artık 50 simit satabildiğini söyledi. Simit fiyatının ekmek fiyatından daha pahalı olmasından dolayı vatandaşların simit almak yerine ekmek almayı tercih ettiğini dile getiren Cengiz Erkan, simit 2 lira 50 kuruşken daha çok satış yaptığını vurguladı. Erkan, simit satışlarımız düştü. Vatandaş 3 liraya simit alamıyor. Simit şu anda ekmekten pahalı olduğu için insanlar simit alacağına ekmek alıyor dedi. Evet, simitte son durum bu şekilde. Artık günümüzde simit ekmekten pahalı bir hale geldi. Artık simit lüks bir ürün mü değil mi, bu tartışılıyor günümüzde. Sıradaki haberimize geçelim. Kış aylarının ve pandeminin gözde ürünü olan kozalak pekmezine yoğun bir talep söz konusu. Vücuttaki mikrop ve enfeksiyonu kırdığı, bağışıklık sistemini güçlendirdiği söyleniyor kozalak pekmezinin vatandaşların da favori ürünleri arasında. Çam kozalaklarının uzun süre kaynatılmasıyla hazırlanan kozalak pekmezinin vücutta mikrop ve enfeksiyon oluşmasını engellediği biliniyor. Faydaları saymakla bitmeyen kozalak pekmezi, akciğerleri temizleme özelliğiyle son dönemlerin gözdesi haline geldi. Eskişehir'de uzun yıllardır yöresel ürünler üzerine işletmesi bulunan Yasemin Akpınar, çam kozalağı pekmezinin kararında kullanıldığı zaman bağışıklık güçlendirmede çok yararlı olabileceğinden bahsetti. Akpınar, Kastamonu'nun yöresel lezzetlerini bir dükkanda topladık. Çam kozalağı pekmezi de yöresel ürünlerimizden biri. Solunum sıkıntısına iyi geldiği için pandeminin başında insanların gözdesi olmuştu. Korona hastalarının akciğerlerine iyi geldiği, temizlediği biliniyor. Kozalak pekmezine hala çok fazla talep var, dedi. Bir sonraki haberimizle devam edelim. İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Orkun Kılıç geçtiğimiz günlerde Konuşuyoruz programında konuğumuz olmuştu. Kılıç, son zamanlarda yaşanan maliyet artışları nedeniyle önümüzdeki dönemde konut fiyatlarında artış olabileceğini söyledi.
Son dönemdeki artan maliyetleri değerlendiren Kılıç, pandeminin çıkışında korkunç bir şekilde etkilenmiş durumdayız. Artan maliyetler inşaatları yapılamaz hale getiriyor. Yani önümüzdeki dönemlerde konut fiyatlarında ciddi artışlar olacağını bekliyoruz. Kurlardaki dengesizlik, piyasadaki güvensizlik ortamı, maliyetler de artık korkunç düzeyde tanımlayabileceğimiz artışlar, her geçen gün gelen zamlar inşaat sektörünü çok olumsuz etkiliyor. Türkiye sanayisi de inşaata doğrudan bağımlı olduğu, inşaat sektörü lokomotif sektör olduğu için ülkemizi iyi günlerin beklemediğini görüyoruz açıklamasını yaptı. Evet, Başkan Orkun Kılıç'ın açıklamaları bu şekildeydi. Artan maliyetler nedeniyle inşaatların yapılamaz hale geldiğini ve önümüzdeki dönemlerde de artışların yaşanabileceğini dile getirdi. Son olarak Eskişehirspor'a bakalım. Eskişehirspor dün evinde 1922 Konyaspor'u ağırladı. Karşılaşma 2-1 rakip takımın üstünlüğüyle sonuçlandı. Eskişehirspor dün evinde 1922 Konyaspor'u ağırladı. TFF 2. Lig Beyaz Grup 28. haftasında Eskişehirspor evinde karşılaştığı 1922 Konyaspor'a 2-1'lik skorla mağlup oldu. Karşılaşmanın ilk yarısında henüz 15. dakikada Hasan Alp Altınoluk ile golü bulan Eskişehirspor soyunma odasına 1-0 önde gitti. 65. dakikada ise rakip takıma eşitliği getiren gol Salim İyik'ten geldi. Maçın uzatma dakikalarında ise 1922 Konyaspor'a galibiyeti getiren gol Batuhan Altıntaş'tan geldi. Bu sonuçla 1922 Konyaspor puanını 24'e yükseltirken Eskişehirspor 17 puanda kaldı. Evet, Eskişehirspor rakibi 1922 Konyaspor'a 2-1 mağlup oldu. Böylelikle SS 28. haftayı 17 puanla kapatmış oldu. Bugünlük de 10'da 10 programının sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.